Salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ala Resulina Muhammedin salavat. on yedinci lemadan üçüncü nota, o notayı okumadan bir cümle okumak istiyorum ana sayfadan. Yeni Said, Yeni Said'in en evvel hakikat ilminden bir derece şuhud suretinde gördüğü için tahir edilmeden mealleri yazıldı bunlar. Bu gördüğü şeylerin şuhudi olduğunu söylüyor. Şuhudi. Üçüncü nokta, ey gafil Hasan, bil ki herkes kendi isminde okuyacak. Ders yaparken bile ey gafil Said, niye okuyorsun kardeş? O kendisini öyle görebilir, ben öyle görmüyorum. Tarihçede geçiyor da onun için söyledim. Tevazu değil de söyledim, tarihçede var. Ustad kendisini beğenmeyebilir ki kemalatı böyle iktiza eder. Ama biz İslam ahlakımız ve aldığımız İslam iman derslerine mukabil kimden ne kadar istifade ediyorsak hürmet ve ne diyor onu konferansta? Ee, Ustad diyor hürmet istemeyebilir ama biz e, hürmet ve muhabbet miydi?
Ve muhabbeti mi?
Konferansta işte e, elde edilen istifadeye göre olur diyor. Biz diyor e, ediyoruz. O istemeyebilir ki istemez hürmet, hizmetine mukabil. Ama biz hürmet ve muhabbeti elde ettiğimiz istifadeye göredir. Ayna korunmalı. Zira ayna masardır.
Masardır.
Yani güneşi bizi gösteriyor. Kaynak değildir. Tamam. Tarihçede de geçiyor, konferansta da geçiyor. Bu bir tuzaktır. Tamam mı? Bu tuzak. Yani böyle o kadar şey verirsin. Ya vesile de Allah katında bir ayrı bir esmadır. Ağaçsız elma nasıl olacak? Tarlasız buğda nasıl olacak? Peygambersiz Kur'an olur mu? Nurcusuz Risale-i Nur olur mu? Olmaz.
Hemen adetullah sebeplere müracaat adetullah'tandır diyor ya.
Evet, yani e, tevfik ilahiye sebeptir. Yani sebeplere riayet etmek tevfik ilahinin.